Müşkül Pesent'in yeni bölümünden herkese merhabalar. <laughs> Fırat'cığım yüzünde güller açıyor.
<laughs> Teşekkür ederim Canku.
Hastayız biraz.
<coughs> Çok hastayız hakikaten ama <laughs> şu işi hakikaten keyifle yapıyoruz.
Ya ya. Valla görevimizin başındayız.
Bir de ara verdiğimizde çok söyleniyorlar.
Aynen. <laughs> Haklılar.
<laughs> Hakikaten söylüyorum.
Haklılar.
O yüzden çekelim dedik. <laughs> Sen şey yap, programı yap, ben şöyle biraz kıvrılayım sıcakta. <laughs>
<laughs> Buradan beraber bir serum alır mıyız?
Vallahi çok da iyi olurmuş. Canku hocam nasılsın?
İyiyim Fırat'cığım, sen nasılsın?
Kudretiniz bakışlarınızdan hissediliyor maşallah. <laughs>
<laughs> Adnan Hoca'ya benzetiyorlar diye yapıyorsun.
Evet ya.
<laughs> Benziyor muyum ben ya Adnan Hoca'ya?
Niye? Vallahi çok benzer. Bana bir şey yapmadın. <laughs>
<laughs> Maşallah dersen.
Ben yani bilmiyorum ki, ben seni otuz yıldır <laughs> otuz yıldır hani <laughs> tanıyorum ama hiç benzetmedim yani.
<laughs>
Adnan Hoca'yı daha eski tanırım ben.
Evet. <laughs> Arada bir gün.
<laughs> Köpekçiktim ben. <laughs>
<laughs> Şivaba.
Haftanın konusu.
Nedir?
Çok klişe belki ama kadın erkek ilişkileri.
Evet. Evet. Oğlum hep bunu konuşmuyor muyuz ya?
Evet ama konular işte farklı.
Tamam.
Erkek ve kadın <laughs> ilişkileri.
<laughs>
Kadınların senden hoşlandıklarını evet anlamanın yolları.
Nasıl anlarsın?
Bunu sakın hani evlisin diye öyle düşünme. Çünkü <laughs> ya ciddi söylüyorum.
Tabii tabii. <laughs>
Bir ortamda yeni bir çalışan geldi diyelim senin ortamına ve senden hoşlandı ama daha bir evet bilgisi yok.
He. Olabilir.
Yani anlatır.
Evli olduğumdan.
Evet abi hani hoşlandı ve bir öğrenecek ya, sonra öğrenecek.
Evet. İşte ne zaman? <laughs>
<laughs> Ben ne kadar saklarsam. <laughs> Bir kadının senden hoşlandığını e, nasıl anlıyorsun?
Bir zamanlar.
<laughs> E tabii ama öyle değil ya, evliyken de olabilir abi hani.
<laughs> Once upon a time. Ha oluyor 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 oluyor. E kanka işte biraz böyle yaklaşıyor.
Yaklaşıyor.
Yani şey böyle esprilerine daha bir gülüyor falan filan.
Bravo. Hı hı. Bunlarmış hakikaten. Yani bir kadının bir e, erkek.
He. Kendine dokunması, değil mi?
Aa bravo, aynen öyle.
Saçına dokunması vesairesi.
Öncelikle gülerken, bir ortamda gülerken sana bakarmış mesela.
Evet.
Ha başka biri şaka yaptığında bile.
Ha.
O çok enteresan değil mi?
Benim ortamımda hiç başka şaka yapan olmadı.
<laughs> Ama bu, bu psikolojik bir şey.
<laughs>
Hani birisi buradan şaka yapıyor, o sana bakıp gülüyor hani.
Evet. Ha, WhatsApp görüntülü arayıp gülüyormuş. <laughs> Orada bile yok.
<laughs> O kadar hoşlanıyor. Saçlar ve dudaklar.
Nedir onlar?
Az önce bildiğin gibi tabii. Ee, evet.
Saçıyla oynama, dudağını ısırma.
Hı hı, boynuna dokunma.
Hmm.
Aslında o e, yine bilinç altında kadınlar <laughs> bit kremi var.
Hmm. Uyuz. <laughs> Kükürt alacak.
<laughs> Senin dokunmanı istediğin yerlere dokunuyorlarmış aslında.
Allah Allah.
Evet, evet. Hani böyle bir yere dokunduğunda onu fark edebilir misin?
Evet.
Tabii aynı anda üç yerine dokunduğunda da kork yani, manyak gibi.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O çok hoşlanıyorsa uzak durmak gerekiyor. Göz teması.
Evet.
Bu biliyorsun eskiden bu kelimeyi çok kullanırdık. Kesişme.
He, aynen.
Şu kızla kesişiyoruz falan bilmem ne.
Aynen.
Göz teması varmış hocam.
Aynen.
Bunda bilimsel olarak var.
Onun bir süresi var galiba, değil mi?
bir dakika <laughs> yirmi iki saniye baktıysa.
<laughs>
<laughs> Sana bir kere baktı diyelim.
Tamam.
Bu bir kere bakması sadece sadece bakmasıdır.
Kontrol mü?
Böyle algılaman gerekiyormuş.
Ha.
Abiler öyle diyor. Tecrübeli abiler.
Evet.
İkinci kez baktığında sende fark ettiği bir şeyler varmış.
Tamam.
Üçüncü <laughs> kez kesiştiğinde <laughs> evet, senden etkilenmiş.
Yanıyor.
Üçüncü kez.
Bakarsa.
Dördüncü kez veya beşinci kez baktığında görmüyor.
Biz üçten sonra mı hamle yapalım?
<laughs> Kim lan bu diyor.
<laughs> Uzakta. Şakir. <laughs> Biz üçten sonra mı hamle yapmalıyız hocam?
Üçte evet. Küçük dokunuşlar yaparlarmış erkeğe.
Nereye? Erkeğe. Ha evet.
Evet. Erkeğe böyle bir şekilde kazara vesaireyle.
Aynen. Kazana. Değil mi?
Evet, bunu yapıyorlar çünkü e, küçük dokunuşlar elinle mesela kulağına <laughs> vurması
<laughs> Şafak alma.
tam bir pişmiş yani. Bunu yapıyorlar çünkü onu hissetmek istiyorlar, yani o ten temasını hissetmek istiyorlar, dokunmayı vesaireyi.
He. Hı.
O omzuna dokunmak asıl tam bilinç altındaki bir hareketmiş, senin omzuna dokunması.
Önden mi arkadan mı?
<laughs> Alttan.
<laughs> Hayır oğlum, böyle arkadan gelip omzuna dokun.
Şöyle
<laughs> Bil bakalım ben kimim.
şöyle kurt kapan.
<laughs> Künde. Sen künde kaç kere yapıyorsun?
Değişen hareketleri oluyormuş hocam. Sen bir ortama girdiğinde sakarlaşıyorlar, şaşkınlaşıyorlar.
Hmm.
Elleri ayakları karışıyor.
Biz neymişiz ya?
Hoşlanıyorsa.
Hmm.
Peki.
Asma kattan düştü ya. <laughs>
Bu şekildeymiş yani, bir kadının bu şekilde senden hoşlandığını anlayabiliyorsun.
Evet.
Peki Can, bir erkeğin senden hoşlandığını... <laughs> Kadınların erkeklere söylediği en büyük yalanlar. Buraları hızlı geçmek istiyorum.
Tamam.
E birincisi, eski kız arkadaşın umurumda değil.
Güzel.
Bu büyük yalan hepsinde varmış bu arada. Hafızası en güçlü hayvan kim biliyorsun?
Kadınlar.
<laughs>
<laughs>
En güçlü hayvan hep fil diye bilinir.
He.
Halbuki yunuslarmış. yirmi yıl önceki arkadaşının sesini tanıyabiliyor, biliyor musun?
Yunus arkadaşım.
<laughs> Yunus. Tabii Yunus arkadaşının çıkardığı sesten <laughs> yirmi sene önce telefonda <laughs> Cemil.
<laughs> Anladım.
<laughs> Oğlum hepsinin adı Yunus değil mi?
<laughs>
<laughs>
Sallasa da tutar diyorsun.
Yunus dört. <laughs>
Kadınların erkeklere söylediği diğer yalan, sorun yok her şey yolunda. Ben bunu gerçekten sevmiyorum. Sorun yok her şey yolunda diyorlar ya, bu imalı.
Hmm. Ama bir tonlamayla söylüyorlar. E trip dediğimiz şey bu yani.
İnanılmaz kötü değil mi ya? Hatta bununla ilgili bir <laughs> test yapmışlar. Mesela kadınlar bununla ilgili dalga geçiyor erkeklerle hocam şöyle. Mesela işte eşin veya partnerin veya kız arkadaşın sana ismiyle hitap ettiğinde <laughs> her erkek şey diyor.
Hmm.
Ne oldu ya? Hani hiç mesela sana can, ne diyor sana?
Ha.
<laughs> Tor, Torlikin.
<laughs> Aynen. Tırrek diyor.
<laughs> Aynen öyle. Hani hepimizin bir laka, lakabı var onun karşısında.
Evet.
Ee, ama işte Fırat çöpleri atar mısın dediğinde hayırdır ya diyorsun yani hani.
Tabii. Tabii.
Bana her şey yolunda diyen kadından çok korku, korkarım, belli ki bir cedde çıkacaktır bununla ilgili. Hiçbir problem yok diyor ya, hani karışma bir problem yok.
Divanı Hümayun. <laughs> Nereden okudun amına koyayım?
<laughs> Kadın Osmanlı kadın oğlum. <laughs> Söyle kızmayacağım.
<laughs> Kösem Sultan.
<laughs> Söyle kızmayacağım yalanı var. Söyle kızmayacağım.
Tabii.
Hiç düştün mü buna?
Bilerek düşüyoruz canım ona. E tabii abi.
Öyle mi diyorsun? Vallahi ben düştüm buna yani. Ya söyle kızmayacağım diyor hani.
Ha.
Kızıyor abi. Hatta dişliyor.
Kızıyor.
Çimdik var bir de onlarda.
Aynen.
Kadınlar kadınları daha çok eleştiriyormuş. Bu da bilimsel bir araştırma.
Doğru. Doğru kanka.
Hmm.
Erkekler kadar yakın arkadaşlıkları olduğunu düşünmüyorum.
Ben de öyle inanıyorum.
Kadın kadının, erkek erkeğin.
Evet.
Erkeğinki daha zekası geri ya kadına göre.
Hmm.
O yüzden daha böyle gerçek olabiliyorsun yani. Hani daha egolarından falan sıyrılabiliyorsun yani.
Evet.
Kadınlar daha böyle üç boyutlu düşündüğü için hani tabii yani hani onu dedi ama onu niye söyledi bilmem neyi yaptı ama bak bugün bu kıyafeti giymiş ama falan filan.
Daha girift, daha böyle kurgusal. Fena fena.
Zor yani onların hayatı.
Erkekler cinsiyet olarak hoşlandığını şu şekilde belli oluyormuş. Öncelikle keskin ve kısık gözlerle <laughs> keskin kısık gözlerle bakmak bizde var, o erkeklerde var.
Uf. <laughs> Şöyle mi?
O pis pis yani. Sen şimdi göremiyor gibi <laughs> bakıyorsun.
<laughs> Astigmat var.
Erkekmiş lan diyor.
<laughs> Yunus'muş lan.
<laughs> Ama tanıdı beni.
<laughs> Beraber yüzmüştük ya.
Yani erkeklerde var o göz kısarak böyle bir bakma, sanki kendini daha...
Hmm.
Aslında bir ifade bence o hani. <laughs> Değil mi o?
Yok ya, daha olduğumdan daha yakışıklı görüneyim şeyi bence. Daha cool görüneyim.
Evet. Ama bence bir mesaj da var o bakışta.
Ee, refleksi. Tam refleks işte o bence.
Hatun'un dudaklarına bakarmışız hocam. Bir erkek ağızlarından çıkan her şeyi kayıt altına almak istermişiz.
Evet.
Kendimizi garantiye almak için.
Aynen. Pür dikkat, söylediği her şeye konsantre olma anlamında.
Böyle. Evet evet. Her şeyi kaydedermişiz hocam. Yani öyle, tabii çok öyle bakmamak gerekiyor. Yani ağzının suya akarcasına dudaklara bakmamak gerekiyor.
Hmm, hmm, hmm.
Böyle titreme gelircesine değil yani.
<laughs> <laughs>
<laughs> O nasıl dudak öyle? <laughs>
Kısa kesik bakışlar atmak lazım değil mi?
Evet evet.
Hı.
Hocam bir de kravatımız varsa devamlı kravatımızla oynarmışız.
Hiç hayatımda takmadığım için.
<laughs>
Lisede falan. Lisede bile doğru düzgün takmıyordum kravatı.
Sen nereni düzeltiyorsun orada? <laughs> İyi mi böyle? <laughs> Geçmişi sorgulama ve hobilerini merak etme. Bunu da yapıyormuşuz hocam.
Evet. Kadınlar da yapıyor ama bunu.
Evet, bu bizim için önemli.
Zaten ilk konu oradan başlamıyor mu hacı? Hobiler, nelerden hoşlanırsın?
Geçmişi çok kurcalıyor muyuz?
Erkek olarak mı?
Hmm, biz kurcalamıyoruz aslında. Yani geçmiş.
Ya o işte kişiden kişiye çok değişen bir şey. Yani. <coughs> Ben de mesela hiç yok.
Hmm.
Ben benim sonradan aklımı kurcalaması, yani bir an manası da yok ki onun hani o dakikadan sonra.
Hı hı.
O yüzden ben hiç oraya girmiyorum.
Yani sonrasından mesela gelip sana şey dese ki işte ben üç tane adam vurdum hani. <laughs> Kaçağım.
<laughs>
<laughs> Geçmişim. Ya bu seni rahatsız eder. <laughs> Şey yapar mısın hani, etkilenir misin?
Baştan da bunu kimse söylemez herhalde yani. Üç adam vurdum diye.
Yok. Ha, tam evlenme arifesindeyken Canku senden sakladığın bir şey vardı.
Ha. Üç adam vurdum.
Ya ben bir insanı öldürdüm.
Aranmam var.
Hobi önemli ama mesela ben eşimin hani hobileri olmaz.
Senin hobilerin ne?
Benim mi eşlerimin?
Senin senin.
Eşlerimin mi?
<laughs> Cariyelerin.
<laughs> Benim hobim bilardo var.
<laughs> Ha.
Bağlama çalarım.
Ha.
Senin hobilerin var mı?
E, var işte sinema. Ha.
Bilet satıyorsun <laughs> hafta sonları gişede.
<laughs> Kara borsa. <laughs> Ha.
Mısırcıyız biz.
<laughs> Aynen. Halı saha.
Ha güzel.
Aynen.
Senin daha halk içinden.
<laughs> Aynen.
<laughs> Benim eşimin hobileri çok hoşuma gidiyor. Mesela o e-ticaretle ilgileniyor.
Ha.
Müşteri tarafıyla. <laughs>
<laughs> E-ticarette müşteri tarafında değil mi?
Tabii.
Aynen.
<laughs> Uzmanı yani hani.
<laughs> Aynen. Alışveriş şinas. <laughs>
<laughs> Başka kadınlar. Bakar mısın başka kadınlara?
Hayatta hiç işim olmaz, saçma sapan konuşma.
<laughs> Gözünün takılması veya çok...
Bizim hep dilimizde be Fırat.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Yo, bu varmış yani. Gerçekten bir erkek bir kadından hoşlanıyorsa başka kadınlara bakmazmış.
Çok inanmıyorum ya.
Gerçekten hoşlanıyorsan bakmıyorsun Can.
Çok inanmıyorum.
Bak ben bunu düşündüm. Ama bakmıştım. <laughs>
Beraberken mi diyorsun sen?
Evet evet beraberken.
Beraberken bakılır mı oğlum?
<laughs>
<laughs> Manyak mısın?
Ben öyle bir manyağım. <laughs> Sonra
Sen mesela artık eşinle beraberken güzel bir kadın geçti. Bakıyorsundur. O da görüyordur senin baktığını. Üzerine de bir muhabbet sohbet ediyorsunuzdur.
<laughs> evet.
Ben eşimle öyleyim mesela.
Rating yapıyorsun diyor. <laughs>
Ha. Bana da diyor mesela iyi kestin ha falan diyor mesela. Hani <laughs> artık yapıyoruz abi.
Ben ama orada yalana oynuyorum yani.
kırk olmuşuz yani.
Ha, hangisi ya diyorum yani onu hani.
Ha diyor musun?
Ha, görmedim ya, bakmadım ya.
Ben ben diyorum ya, baktığımı söylüyorum, itiraf ediyorum yani.
Terlemek seni çok çekici kılar.
Hı. Saçmalama ya.
Ciddi söylüyorum. Bir efor harcamak, bir enerji, bir hedef uğrunda e, işte futbolcuların gol atmaya uğraşırken terlemesi, e, bateristler,
Ha.
Ha.
Müzik yaparken terlemesi kadınlara muazzam çekici geliyormuş hocam.
Ha. Ben direkt aklım gerçi kokuya gitti de.
Tabii o hani kokudan bahsetmiyorlar.
Hmm. Anladım anladım.
O bir efor sarf etmen, bir yere varmaya çalışman, dağa tırmanırken böyle hani
Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm. Sıvı ustası.
<laughs> lapıdı lapıdı.
<laughs>
O da seksi. <laughs> Bir konu hakkında tutkulu olmanı çok çekici buluyorlar. Bu da kadınların büyük bir yalanıdır.
E sen şu an kendi söylediğin şeyi çürütmeye çalışıyorsun o zaman.
Neden?
Yalan diyorsun ya.
Yo yo. Bu öyleymiş yani. <laughs> Kadınlar yani çekici olmak istiyorsan bir konuda tutkulu olmanı istiyorlar. Bir örnek vermek istiyorum.
Ver.
Gençken işte bas gitar çalıyorsun. Bir de kara kalem yapıyorsun, tamam mı? Bu onların çok hoşuna gidiyor ve çok çekici oluyorsun hakikaten öyle bir adamı.
Tamam. Para kazanamayınca evde.
Evet, gerçekler dünyasına geldiklerinde sokarım bas gitarına <laughs> diyor bu sefer.
Doğru, doğru.
O kara kalemi de hani öyle bir şey olmuyor yani.
<laughs> Çiz ulan. <laughs>
<laughs> Yanlış mıyım? Genç...
Ekmek çiz, ekmek.
<laughs> Şu faturaları hesapla.
<laughs>
iki bin yirmi dört yılı için Müşkülpesent'te hedeflerimiz var mı?
Yok.
Yani böyle mesela e, sayı, abone yüz bin olur muyuz?
Yok. Yok.
Olmaz mıyız ha?
Ya benim bir hedefim yok yani.
Anladım.
Ben hayatı artık gelişine yaşayan birisiyim.
Şu anda altmış beş biniz. Herkese çok teşekkür ederiz.
Instagram'da evet.
Evet.
YouTube'da beş bine geldik.
beş bine geldik. Bizi takip ettiğin için hakikaten çok teşekkür ederiz.
Hakikaten. Senin var mı öyle bir hedefin?
Var. yirmi bin. <laughs> Yok, Instagram'da bence otuz beşi falan gider diyorum.
<laughs> YouTube'da mı?
<laughs>
<laughs> Geri kaçar diyorsun.
yirmi iyidir yani kalırsa. <laughs>
<laughs> yüz, yüz bölüm hedefimizden bahsedelim mi? yüz bölüm.
E o var. Senin öyle bir kıstasın var.
Aynen. Aynen.
yüzüncü bölümde diyorsun ki takkeyi alıp öne koyacağız.
Bir oturup bakarız. Aynen. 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 Daha da var yani bir, değil mi?
Hmm.
Önümüzde bir yetmiş bölüm var yani.
<laughs> Evet yani.
Çok da iddialı bir şey bence yüz bölüm yani.
E yüz bölümde de herhalde bir projeksiyon çizersin diye düşünüyorum.
Kesin.
Espri yeteneği çok önemli hocam.
Güzel.
Çekici olmak istiyorsan.
Bence bir numaralı kuralı hocam ya.
Öyle o kadar değilmiş hocam ya.
Bir numaralı kural hocam.
Hocam espri yeteneği...
Kim söylüyorsa yalan söylüyor yani. Her insan gülmekten hoşlanır.
Ya kadınlar zaten evet kendini güldüren erkeklerden hoşlanıyor.
Evet.
Onda bir sıkıntı yok.
Tamam.
Ama çekici olmuyorsun yani illa hemen. Yani birinci özelliğim ben çok komiyim. Aa çok çekici bir adam denmiyor yani.
Katılmıyorum.
<laughs>
<laughs> Çok net katılmıyorum yani.
Bu arada kadınlar şöyle bir hani bu ankette şöyle bir yorum da yapmışlar.
Kendini güldüren erkek, gıdıklayan erkek de <laughs> gül, ya da ne bileyim bir salaklık yapan erkeğe de gülersin yani.
<laughs>
Ama zekice bir espri yaptığında
Okey, kadınlar da şöyle diyeyim. Bu üç bin kadın bu arada.
bir nok bir düğmeyi açıyorsun orada.
<laughs>
Lütfen.
Sizden Cem Yılmaz <laughs> Sizden Cem Yılmaz kadar iyi espri yapmanızı beklemiyoruz ama bir tebessüm etmenizi, ettirmenizi de zekice yapılmış güzel bir nükteyi de sizden bekliyoruz diye söylemişler.
Turn me on. <laughs> Tamam. Doğru işte benim dediğime çıkıyor bu.
Ama bu söyleyenler sanki Cem Yılmaz'ın çıktıkları <laughs> kadar güzeller.
Seviye çok yukarıda.
Tabii canım hani. <laughs> Ben bir güldürüyorsam tamamdır yani. Sen de markette <laughs> çalışıyorsun zaten.
Değil mi?
<laughs> Yağları sayıyordun az önce.
<laughs> Ne bekliyorsun değil mi yani?
Evet. Kontrolü ele almak. Bunu çok seviyorlar ve seni çekici buluyorlar. <laughs> Şaplaklanasın. <laughs> Kontrol.
Kontrol. <laughs> Nasıl oğlum? Nerede kontrolü aldın? Sevişirken mi?
Yo, her konuda mesela bir yemeğe gidecekken, restorana gidecekken sana hep sorarlar ya hani ne yapalım bu akşamki planımız ne vesaire. Senin orada kontrolü ele alman onlara aslında çok çekici geliyormuşsun.
Tabii. Tabii evet.
Evet. Evde yiyeceğiz.
Yani o... <laughs>
<laughs> Şuradan iki ekmek al. <laughs> Değil tabii. <laughs> Fakir ama çekici. <laughs> Helva nerede lan? <laughs>
Kalk lan oradan. <laughs> Kontrol bende. <laughs>
Of. Ben bunu <laughs> ben bunu yapamıyorum.
Uzan.
Hakikaten ilişkilerimde ben mesela sayıyorum abi. Diyorum ki hani ne yiyelim diye soruyor ya, bunu kesinlikle yapıyorlar. Çünkü önce senin karar vermeni vesaireyi bekliyorlar.
Hı.
<laughs> Bir yönet sayıyorum abi. Lahmacun, köfte, mantı, makarna. Sayıyorum. Hmm, o olmaz, <laughs> bu olmaz.
Fark etmez.
Evet fark etmez.
Evde fark etmez abi.
Fark etmezdi. Sonra diyor ki o söyle yani iki dürüm söyle de karnımızı doyuralım.
Ha. Sen biraz itiyorsun gibi ama oraya.
Ben niye yok?
Sende biraz o var yani. Sen o karşı taraf karar versin diye sen seviyorsun onu yani.
Evet. Ben seviyorum ya, başkalarının karar vermesini seviyorum hakikaten.
O taraf aynen. Aynen.
Ben bağlanmayı <laughs> falan da severim.
<laughs>
Ya yemekten nereye geldik ya? <laughs>
Ben mesela karar vermeyi severim.
Biliyorum canım.
Ben bağlı. <laughs> Oğlum biz sevişsek mi lan?
Ya. Az önce girdiğin konuda da haklı olduğum bir nokta var ya. Evlendikten önce ve evlendikten sonra gibi bir ayrım var hocam.
Tabii.
otuzundan önce bu akşamı nasıl geçireceğiz, onu görmeden nasıl yapacağım, çok özlüyorum, çok hasretle doluyum gibi ilişkiler varken, ve otuzundan sonra veya evlendikten sonra veya aynı evde yaşamaya başladıktan sonra yalnız kaldığında hani e, o buluşma bittikten sonra, anlatabiliyor muyum?
Hı.
Artık uzun soluklu ilişkiye başlamışsın.
Özetleyeyim mi konuyu?
Evet.
Bence hikaye şu zaten. Aşk hani aşık olma kısmı bittikten sonra hep söylenen şey var ya, aşk bittikten sonra sevgi ve saygı kaldığında önemli oluyor ya hikaye zaten.
Hı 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 hı.
O yüzden bence bütün olayı hocam yani aşk dediğin şey aslında sağlıklı bir şey değil, bir hastalık yani.
O büyük etkilenme hani, evet.
Tabii, tabii. Gözünün kör olması mesela hani hani hiçbir şeyi görmemen, işte sağlığını etkilemesi, e, psikolojini etkilemesi, doğru karar vermene e, etki etmesi vesaire gibi gibi.
Hı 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 hı. Hı
O kısmı bence <laughs> hakikaten öyle yani.
Sahte rakı içmeye benzettin. <laughs> Aşk.
<laughs> Aynen.
Evet.
Çok çabuk geçilmesi gereken bir şey yani.
<laughs> Aynen öyle.
Gençlikte çok okeyim. Tamam mı? Gençlikte çok okeyim ama kırk yaşından sonra aşık olmayı falan ben hakikaten anlayamıyorum yani.
Peki sence evlilik aşkı öldürüyor mu?
Aşk zaten ölmesi gereken bir şey hocam.
Anladım.
Aşk bir yerde bitmek zorunda.
Sence kadınlar da mı böyle düşünüyor?
Kimin ne düşündüğü <laughs> çok önemli değil benim için.
<laughs>
Ben <laughs> Yo.
Sanırım atacaksın bunları montajda. Evet.
Yo, benim eşim de öyle düşünüyor canım.
Hmm.
Aynı fikirdeyiz de yani kadınları genelleyemem. <laughs> Sikerler.
<laughs>
<laughs> Öyle bir dünya yok yani.
Girer miyim o topa?
<laughs> Aynen.
Ee, bununla ilgili çok enteresan şeyler var. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ söylemiş.
Du.
<laughs> Dut.
<laughs> Yabanamadım.
<laughs>
Ne demiş paşam?
Kıvanç Tatlıtuğ şöyle söylemiş mesela. Evlilik aşkı öldürmüyor. Öldürmez.
Atıyor. <laughs> Atıyor.
<laughs> Ya o herhalde hiç fatura ödeyip hani <laughs> o gün yemeyeli çalışıp da eve gelmemiş hani.
Ya tabii hocam ya. Tabii canım ya.
O yüzden öyle bakıyor olabilir. Ee, ama dediğim gibi hani otuzundan sonra veya evlendikten sonra yalnız kaldığın akşamlarda hani bu akşam da bir- tek başıma bir kafa dinleyeyim oluyorsun herhalde. Bu.
Herkes oluyor abi.
Evet.
Onu hep söylüyorum zaten. Yani özgürlük alanı çok önemli hocam.
Evet.
Hayatın boyunca aynı insana, aynı insanla aynı evdesin yani. Hani her günün nasıl <coughs> şey gibi love story gibi olabilir yani.
Hı hı. <laughs> Saçmaymış o da hakikaten.
Mümkünatı var mı ya?
Tuzlu alabilir miyim?
Evet abi yani mıç mıç bilmem ne.
<laughs>
<laughs>
Deli işi yani.
Yani çok çok yalan abi, kim söylüyorsa yalan ya.
Evet. O zaman aşk ve yani evlendikten sonraki sevgi saygı dönemi gibi bakmamız gerekiyor.
Tabii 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 tabii.
Aşk dönemi daha mı güzel oluyor? Daha delilik oluyor. Daha
Daha delilik oluyor. Ben sevgi saygı kısmı çok daha değerli bence yani.
Hmm. Önce sen kapat sonra ben kapat gibi konuşmalar o aşk dönemi.
Dünyanın ne kadar saçma bir şey değil mi aslında?
<laughs> Evet evet.
Kapat amına koyayım yani hani yazıyor.
Evet ama mesela işte evlendikten sonra hani kapat çok yazıyor.
<laughs> Evet işte diyorum ya.
<laughs> O daha da geliştikçe sadece mesaja dönüyor. Hani et, süt, <laughs> maydanoz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir tek o geliyor mesela.
Aynen.
Nasılsın bile yok yani.
Yok.
Ya da en son kertisi evde bir şey yok. Hani.
Ya günaydın bile demiyorsun artık belli bir süreden sonra hocam ya. <laughs> Harbi diyorum yani.
<laughs> Doğrudur vallahi.
Aha.
Sen kimsin ya?
<laughs> Yani.
<laughs> Deliliğe vururmuşsun.
Ya bizde şey falan oluyor yani. Menemen mi sucuk mu hani? <laughs> Günün ilk cümlesi bu yani, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Yemek yiyeceğiz daha acıktık yani.
Ben de seni diyorum ya.
<laughs>
Kıskandırmak için yapmadığı şeyleri bile söylüyorlar aşk döneminde.
Aşk döneminde evet.
Evet, dün akşam Mesutlarla çıktık falan diye böyle kıskandırmalar falan.
Ha, ha.
Ama o evlilik döneminde hakikaten kadınlar söylemiyor ya. Hani normal bir arkadaşıyla bile yemek yediğinde ama şimdi ne söyleyeceğim dellenmesin <laughs> durduk yere deyip söylemiyor ve daha huzurlu oluyor aslında ilişki.
Tabii haklı. Aynen. Aynen.
Önceden bakımları daha fazlaydı, değil mi? Aşk döneminde bence kadınların e, kendi bakımları daha üst seviyede oluyor ama evlilik döneminde Cem Baba'nın da anlattığı gibi o gri pantolon kumanda elde hani.
Tabii. Hı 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 hı. Aşkım bunu bozmuş muyum?
<laughs>
<laughs> Ya baba haklılar ya. Öyle işte öyle hayat gitmez yani.
Evet, öyle gidemez herhalde. Hep o bakımlılıkla o.
Öyle gitmez abi. Evet abi yani. O bir şey yani. Al beni dönemi ya zaten.
Hı hı.
Hani tamam hani jackpot'u yapmışız, evlenmişiz. E, tamam zaten normal hayatımıza devam edelim yani. Öyle bir beklenti de yok. Arada bir istersin hani değil mi?
<laughs>
<laughs> Belirli günlerde. İstemez miyiz Fırat?
Burada yabancı yok.
<laughs> Bizim de hakkımız değil mi? <laughs> Maziyi hatırlamak.
Arada kıpraşıyorsak ne var yani? Önceden böyle bir seksi iç çamaşırları giymeleri vesaireleri daha fazlaydı. O aşk dönemi öyle oluyor, yanlışım varsa düzelt beni.
Doğru.
Ama sonrasında bu hani daha <laughs> daha tight, daha altı çıt çıt <laughs> şeyler böyle hani.
Yanlışın yok. Tabii. Soğuk.
<laughs> Yani değil mi, böyle daha garip böyle kıyafetler, daha kalın pijamalar falan hani.
Tabii. Ya tabii canım. Aynen.
Ne oldu hani o aşk çocuğum diyordun, <laughs> aşk böceğim.
Aynen. Ya hocam yani şey bile hani rutine bağlamıyor mu yani?
Hiçbir şey kalmıyor. Hmm.
Birlikte olmalar bile artık rutine bağlamıyor mu?
Mesela sen haftada... <laughs>
<laughs>
Okey, geçiyorum. Bilir misin öyle kadın kıyafetlerini? Jipon, bralet, bolera, crop.
Bolera bu şeydi küçük şey gibi.
Brezilya'da bir ilçe. <laughs>
<laughs> Ya oğlum şöyle altı yok.
Bolera. Hı hı.
Değil mi?
Tabii.
Jupon. Sen biliyor musun ki ben soruyorum sen?
E herhalde ben hepsini biliyorum. Hepsini de çok seviyormuşum bu arada ben.
Tamam. <laughs> Jupon'un ne olduğunu hatırlamıyorum.
Çok beğenirsin hepsini. Jipon da çok güzel. Bralet zaten hani böyle bir e, büstiyer gibi.
Straptezi biliyorum.
Hı hı.
Straptez değil mi? Askılı olmayan.
Sütyan var. <laughs> Sütyan.
<laughs> G-string.
Evet ya. Of.
Bralet ne? Bralet? Oralet gibi. <laughs>
<laughs> Bralet bir nevi büstiyer işte.
He.
Şöyle şuradan sütyen gibi ama burası kapalı falan hani.
He he anladım.
Evet. Efendim Müşkül Pesent'in bir bölümünde yine Can Baba'yla ağzına sağlık, çok eğlendim.
Boşanmamışsak bu bölümden sonra <laughs> görüşmek dileğiyle.
<laughs> Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, e, beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorumlarınızla da bizi e, <laughs> Juponu olanlar yazsın.
Bir de bralet varsa.
<laughs> Görüşürüz.